Bu ne şimdi baba? Hani Sadrettin bu?
Maalesef kulaksız. Gördüğün gibi. Bilmeni istedim.
Eyvah eyvah. Hani Sadrettin yapmamıştı baba? Hani o öldürmemişti oğlumu? Bir şey söyle baba.
Ben de yeni öğrendim. Ama vicdanım el vermedi. Sen de bil istedim.
Biliyordum. Yaktı oğlumu, yaktı! Ben ne yapayım şimdi baba? Sen bunun raconunu kes bakalım. Ben şimdi Sadrettin'in kafasına sıksam bana hak değil mi?
Oğlumun kabahati benim kabahatim. Büyük bir hata yapmış. Hem de benden habersiz. Ona dokunma. İstersen benim canımı al. Onu bu işe karıştırma.
Öyle şey olmaz baba. Sen hiç söylemeyebilirdin. Konu kapanmış bitmiş. Gelmeyebilirdin. Ama mertlik yaptın. Geldin buraya her şeyi anlattın.
Ulan ben kimi öldürdüm o zaman?
Zafer. Zafer bizi taklaya getirdi baba. Oğlunun katili deyip bir masumun canına kıydırdı bana.
Bu işin arkasında o var. Bana saldıran da oydu, sana suçu atan da.
Şerefsiz.
Sadrettin bir hata yapmış. Sen de bir hata yaptın. Dostu dosta kırdırdı namussuzlar. Hesaplaşmayı unutun şimdi.
Olmaz. Madem bir kabahatim var, şimdi çözelim. Senden aldıklarımı geri veriyorum. Üste ne istersen. Oğlunun canına karşılık kan parası ya da benim canım. Hangisini istersen.
Biz hele şu Zafer itinin hesabını dürelim de baba. Aramızdaki muhasebeyi sonra görürüz.
O, o sakat bir adam. Sakın tek başına bir iş yapma. Benden habersiz bir şey yapma. Bu adamın arkası sağlam. Yoksa buna cüret edemezdi. Duydun mu beni kulaksız? Kulaksız duydun mu?